Aydilge, Star'ın sevilen dizisi Kiralık Aşk'ın jenerik müziği Kiralık Aşk Sen Misin İlacım şarkısına Devrim Yalçın yönetmenliğinde klip çekti.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim, sımsıkı ben aşk başladı.
Çekim arasında sorularımızı yanıtlayan Aydilge, diziyle şarkısının uyum yakaladığını söylerken ilginç kostümünü ve klibin detaylarını Kral Pop Radyo mikrofonuna anlattı.
Kiralık Aşk'ın e, şarkısına klip çekiyoruz. Zaten çok sevilen bir dizi. E, dizinin müziğinde, e, jenerik şarkısında ben e, bestelemiştim. E, şimdi de onu kliplendiriyoruz. Harika bir ekiple beraberiz. Yönetmenimiz Devrim zaten inanılmaz e, kafa olarak da uyuştuğumuz bir insan. Şekilli bir klip olacak gerçekten ama sadece ben değil. Bütün orkestramdaki elemanlar değişti. Hepsi çok acayip karakterlere büründüler. Hepimiz çok enteresan tipler olacağız bu klipte. Sürprizli bir klip yani.
Yeni albüm hazırlıklarına başladığını söyleyen Aydilge, albümde yer alan şarkıları ise bizimle paylaştı.
Hazırlıklar başladı. Zaten sürekli beste üreten bir insanım biliyorsunuz. Hiç durmuyorum. Ee, çok romantik şarkılar birikti. Çok romantik. Böyle genelde hep hızlı ve e, hareketli şarkılarıma klip çekmemize rağmen biliyorsunuz yani benim e, romantik slow bir sürü şarkım da var. Aslında dizilerin içinde kullanılıyor. E, bu sefer bayağı bir romantik şarkılarım da birikti. Belki biraz daha slow bir albüm olabilir.